Soldan sağa altı harfli. Fransızca kökenli. Dökümlü, hafif açık, serbest yaka. Üçüncü harfi G.
Aa şey.
Bir dur, bir dakika, bir dur. Bir saniye.
Ne dur dur dur.
Şey, Hikmet amcam o. Hikmet amcam o şey.
Şey.
Hikmet amcam o. Degaje, degaje.
Baba.
Aferin Okşan. Gülben'e sorsam kesin bilemezdi.
Bilemez.
Aa. Niye baba? Geçen gün bildim ya.
Hadi oradan, neyi bildin?
Ebe gümecini bildim ya baba. Aşk olsun biliyor musun artık pes yani ne diyeceğim. Ha abla geldin mi?
Çekil şuradan.
Ne yaptın? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Şey peki abla şey diyeceğim. Şimdi mutfağın temizliği yarım kaldı ya ben orayı bitirivereyim mi?
Bitir.
Bir de Okşan Hanım burada kaldı. Baba da kapıyı kapattırmıyor. Ne yapayım?
Çay ne oldu? Çaya bir bak bakalım.
İçeri alma sakın. Babaya da göz kulak ol. Kaçarsa tutamam, gücüm yok.
Tamam canım tamam.
Yazık. Zor, çok zor. Çok yazık. Tüh.
Ne yazık? Ağzının içinde tüh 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 vah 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 yazık yazık yazık. Ne ima etmeye çalışıyorsun sen yazık? Ha?
İnçik inçik yoruldu. Onu dedim ne?
Ha. Ha. Sen ne zaman gidiyorsun Okşan abla? Hadi Allah aşkına.
Ay bu evin komiği sen misin? Ha?
Niye ki?
Abla dedin de gülüncüme gitti. Ama severim ben. Özgüven severim ben. İyidir özgüven. Torbaları taşıyamazsan söyle bana, ben yardım ederim sana.
Hangi torbaları?
Gözaltı torbalarını.
Baba! Baba niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
Ay bavula dönmüş onlar ne kız öyle? Ay Hikmet amca bak. Bak bak nasıl kızdı bak. Ay nasıl kızıyor bana bak. Bavullar patlayacak şimdi aman suratıma patlama.
Baba! Baba! Ceylan'da kaldın. Hadi sen içeri geç. Her yerin tutulacak.
Karışma sen bana.
Hı.
Sen şu çaya bak olmuş mu?
Çay getir. Bize çay getir, kendine de al.
Ya sabır! Ya sabır!
Ay nasıl güldürdüm. Nasıl güldürdüm sizi. Ay çok yaşayayım ben.
Delireceğim ya. Delireceğim. Abla! Biz babayla zor baş ediyorduk. Bir de bu kadın çıktı şimdi başıma. Ya ben artık dayanamıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Habire benimle uğraşıyorlar ya. Söyledin mi sen Han'a? Kovacak mıymış kadını? Kovsun bir an önce. Ne dedi sana? Hadsiz biliyor musun? Hadsiz o böyle kocaman kocaman bana ne laflar etti. Şey diyor bana. Ne o? Su kertenkelesine benziyormuşum bak. Lafa bak, bana söylediği lafa bak. Sen kimsin be? Ne oldu abla sana? Sen niye bir şey demiyorsun?
Diyeceğim Gülben. Diyeceğim. Ben senden özür dilerim kardeşim.
Aa. Neden abla?
Ben bu evde aşk yüzünden deliren, kendini rezil eden sen olursun sanıyordum ama yanılmışım. Bu ailedeki en düşkün, en sefil insan benmişim meğer.
Aa, abla ne diyorsun sen? Aa, kabul etmiyorum deme öyle şeyler kendine ne olur.
Yok, ben hep hor gördüm seni. Dedim bir erkek yüzünden ne hallere düşüyor ama asıl ben sefil olmuşum, hiç haberim yok. Hor görülmesi gereken benmişim meğer. İnsan kanadığını yaşamadan ölmezmiş. Bilemedim. Affet.
Aa. Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya.